Selamünaleyküm gençler. Bugün bu Emir orospu çocuğu Quarz'da bir birebirimiz oldu kardeşim benim. Orospu çocuğu zaten susmasına da benimle baş edemediği için en fazla benimle basmasına girebilir. Basmasında da anasını avradını götüne sikiyorum ben amına kodumun çocuğu Emir piçi. Hani anasını amına yarrağımı soktum, kılıcımla dövdüm orospu çocuğunu. Şimdi kardeşim kayıtları tek tek geçelim. Bu orospu çocuğu beni basmayı iddia ediyor kardeşim. Ee, öncelikle zaten kayıt alan kimse olmadı. Alanlar da kayıt atmadı. Ee, ben kendi kaydımı aldım kardeşim. Bunu bir şekilde attık. E, steroidi atacağım diye bir şey yok kardeşim. Bir taraf artık bir, bir taraf sonra bir taraf mono girdik. Mono halimle orospu çocuğunu götünden sikip bastım öldürdüm. Şimdi kayda geçelim kardeşim. Ee, ilk öncelikle burada benim sesimin o da altta geliyor çünkü burada orospu, Emir orospu çocuğun, ha pardon burası değil.
Kardeşim selam.
Burada da basıyorum aslında ama ha. Şimdi kanka burada, burada Emir orospu çocuğunun birisi susmasına yer açıyor, benim sesimin aşağıya düşüyor ama birazdan düzeliyor.
Selamun aleyküm kardeşim. Selamun aleyküm.
Bak şu Emir orospu çocuğu susmasına yer açıyor. O yüzden benim sesim de o daha düşüyor.
Ben bu anasını avradını siktimin karşıya bugün götünden sikmeye geldim lan. He avradını siktimin ne çocuklar, sen beni basabilir misin lan?
Heh, burada devam ediyoruz kardeşim.
Amına kodumun evladı he. Senin var ya ben ananı götüne sikerim, zalim tabiri sikimde ikiye döverim lan ben amına kodumun çocuğu he. Sen kimsin de beni basacaksın amına kodumun beledi. Selamun aleyküm kardeşim benim, ben anasını avradını
Elemanın zaten hem üst sesini alıyorum hem odağını götüne sikiyorum, dağıtıyorum. Hani Ali Rus'ta soralım. Abi basmış mıyım?
Basmışsın kardeşim.
Ondan sonra elemanı bas açmadan, hiçbir şey açmadan düz mü kimle basıyorum. Ha burada belki basamamış olabilirim, belli olmaz.
Selamun aleyküm. Ses ses ses.
Odak hangisinde abi?
Elemanın ses ses sesiyle basıyorum bak. Hiçbir şey açmadım daha.
Sen de sen de.
Burada düz mü kimle basıyorum orospu çocuğuna odakta. Üçüncü olarak zaten bu Emir orospu çocuğunun üçüncü partı da burada geliyor kardeşim.
Ses ses.
Burayı da soralım şimdi. Abi burada da kim basıyor? Bak on saniye falan yerine.
Sen basıyordun kardeşim ya. Gördüm gördüm.
Ses ses. Efelini götünden sikerim. Efendim basan ne ben lan ben. Ha ses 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 ses.
Burada da basılıyor Emir orospu çocuğu. Hani beş altı günlük tagınızla Rus'u sövecek kimsiniz? Anasını avradını siktimin yeni bitme orospu çocukları size. Hani bir tane efendiye bir yarrak bir şey uydurmuşsunuz amına koyayım. Açıyorsunuz arkadan lazeri, uyuyorsunuz arkada, amına kodumun bıdık orospu çocukları size. Hepinizin anasını götünden sikiyorum. Basmasına susmasına fark etmez. Ananızı götünden sikerim. Amına kodumun çocukları size. Diyeceğim çok da bir şey yok. Rus her daim siker.